Anadolu'dan 50 yıl önce, 40 yıl önce İstanbul'a göç eden hemşehrilerimiz Anadolu'da köylerini ziyaret ediyoruz. Buradan Kağıthane'den, İstanbul'dan ekip arkadaşlarımız Anadolu'da köyleri, ilçeleri tek tek ziyaret ediyorlar ve orada Kağıthanemizden selamları götürüyorlar. Biz de orada bizleri ağırlayan tüm hemşehrilerimize teşekkür ediyor. Her birinize sağlık ve sıhhat diliyorum. Anadolu bir başka, Kağıthane bir başka. Hep beraber birlikte ülkemiz için, yarınlar için çalışmaya devam ediyoruz. Sizlere tekrar selamlarımızı, saygılarımızı sunuyoruz.
Bir gönül yolculuğu, bir selam uğruna hasret duyulan canım Anadolu'ya bir selam yolculuğu. Niyetler önce düştü kalbe. Kağıthane Belediye Başkanımız Mevlüt Öztekin öyle güzel bir niyete düşürdü ki gönlünü, bir an düşünmeden koyulduk yollara. Anadolu topraklarıydı rota. Özlem kokan o güzel topraklardı içimizde heyecanı dolup taşıran. Kağıthane'den Bismillah diyerek koyulduk yola. Kastamonu'dan Bayburt'a kadar yaklaşık 158 köye ulaştı bir gönül selamı. Bugünden, gönül yolculuğundan selam olsun Kağıthane'de Anadolu'da kaşifleri. Anadolu'yu karış karış dolaşıp Mevlüt Başkanımızın selamını ulaştırmaya niyet ettiğimiz yolculukta görevimize bugün de Giresun topraklarında devam ediyoruz. Giresun ilinin bir ilçesi olan Alucra bugünün ilk durağı. İlçe Giresun iline 150 kilometre, Gümüşhane iline 147 kilometre, Erzincan iline 148 kilometre uzaklıkta. O zaman buluşalım hadi gönüllerde peşin sıra.
Efendim bugün Giresun'un Gümüşhane tarafındaki son ilçesi Alucra'dayız. Alucra'da efendim güzel köylerimizden görsellikler vereceğiz. Ve efendim sizler Alucra'ya hoş geldiniz. Bizler Alucra'ya hoş geldiniz. Alucra'ya Kağıthane Anadolu'da ekibi olarak Sayın Başkanımız, Kağıthane Belediye Başkanımız Mevlüt Öztekin'in Alucra'ya selamlarını getirdik. Tüm Alucra halkına. Haydi bakalım. Efendim merhabalar. Bugünkü yolculuğumuz o Giresun'un Gümüşhane tarafına düşen son ilçesi Alucra'dayız. Alucra'da muhteşem bir manzara, muhteşem bir doğal güzellikler var. Evet, bugün 15 Temmuz. Ve şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Ama Alucra'ya gelmişken de Alucra Belediye Başkanımız Sayın Suat Aybek Beyefendi ile bir hasbihal edelim dedik. Sayın Başkanım, önce Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Mevlüt Öztekin'in size çok selamları var.
Selam. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyim, şükürler olsun.
Bugün 15 Temmuz, biraz da yoğunluk var.
İstanbul'daydım zaten, 15 Temmuz programı nedeniyle geldim.
Evet. Sayın Başkanım, Alucra size ne ifade eder? Alucra nedir?
Alucra demek güzellik demek.
Alucra demek güzellik demek.
Yani
Güzel olanların, güzel insanların memleketine geldik. Güzel olanların ilçesine geldik.
hoş geldiniz.
İlk kaçıncı dönem başkanım?
İlk dönem.
İlk döneminiz. Buradan Alucralılara neler söylemek istersiniz? Gurbetteki Alucralılar gelir mi gurbetten Alucra'ya? Alucra sevdaları halen kalplerinde var mıdır?
Şimdi TÜİK kayıtlarına göre 500 bin üzerinde Alucralı yaşıyor.
Evet Sayın Başkanım.
Türkiye'de bir sürü tatil bölgeleri olmasına rağmen her yer 150 bine yakın Alucralımız ilçemize ziyaret amaçlı ya da turizm amaçlı geliyor.
Ne güzel.
Bu konuda da gurur duyuyoruz tabii. Alucralı olmak Türkiye'de farklı bir şey. Şu anda şehre pek inen yok ama hava sıcaklığı nedeniyle 100 binden fazla Alucralı var şu anda köylerle beraber.
Maşallah köylerde.
Var.
Evet maşallah.
Var.
Peki Sayın Başkanım, gurbetçiler genellikle yaz tatillerini geçirmek için geliyorlar.
Evet.
Köylerde kapasite çok diyorsunuz şu anda.
Tabii herkesin. Şimdi bizim burada Gücüre diye bir köyümüz var. Boyluca diye bir köyümüz var. Bütün köylerimiz dahil öyle.
Bu arada biz Boyluca'ya da gideceğiz.
Hepsinde iyi dersiniz. Çok güzel. Büyük kentlerimizde bulunmayan yapılar mevcut.
Mesela Gücöra'da 5 katlı araba binanın üstüne helikopter konabiliyor.
Maşallah. Maşallah, maşallah.
Yani büyük kentlerdeki olabilecek yazlık villa türü, triplex türü bütün yapılar hep ilçemizde mevcut köylerimizde.
Yani Alucra'da inşaat devam ediyor yani.
Devam ediyor, evet.
Peki Sayın Başkanım, genç jenerasyon denen artık o genç çocuklarımız var Alucralı. Hani sosyal medya çocukları derler ya.
Evet.
Onlara ne mesaj verirsiniz Alucra ile ilgili?
Alucra ilgili zaten bütün gençlerimiz ilçesini seviyor. Sevdiğinden dolayı burada kışın özellikle bütün köy dernekleri, gençlik kolları 3 otobüs, 4 otobüsle beraber geliyor. Sıla-i Rahim konusunda 15 gün, 20 gün kışın bile burada turizm tatili yapabiliyorlar. Yani gençlerimiz ilçesini çok seviyor. Tabii sosyal faaliyet anlamında sıkıntılarımız var ama zaman zaman da aşacağız bunları. Allah nasip ederse.
Açacaksın. Evet, çok teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Efendim, Sayın Başkan'a bugün 15 Temmuz Alucra'da bu çok güzel Alucra'nın bir meydanından seslendik. Tüm Alucralılara seslendik. İstanbul'da yaşayan Giresunlulara seslendik. Hatta gurbette yaşayan, yurt dışında yaşayan, işte İngiltere, Fransa, Hollanda, Belçika, Almanya'da yaşayan herkeslere seslendik. Bizim yolculuğumuz mu? Bizim yolculuğumuz devam ediyor efendim. Çünkü Kağıthane Anadolu'da bizim yolculuğumuz devam ediyor. Haydi eyvallah.
Boylu boyunca bir huzur Alucra'nın havası. Karşılandığımız bu selam yolculuğuyla boylu boyunca yaşanan bir keyif oldu. Bizi sevgiyle karşılayan halkına, Mevlüt Başkanımızın selamını alan gönüllere canı gönülden teşekkürler. Sizlerle bu yolculuk daha da güzel bir anlam kazanıyor. O zaman koyulalım Armutlu Köyü yollarına.
Çalalım oynatalım alucara dikini.
İsmin ne?
Başak.
Başak, senin ismin ne?
Elif Sude.
Senin ismin ne?
Gülsüm Naz.
Senin ismin ne?
Sude.
Senin ismin ne?
Zeynep.
Senin?
Ecrin.
Gel bakayım, senin ismin ne?
Ada.
Burası neresi?
Alucra Armutlu Köyü.
Size birer tane şapka hediye edeyim ben. Güneşte kafanız yanmasın. Tamam. Peki.
Oynasınlar alucara dikini, dokunmayın kuruya taze biçmen ekini. Çalalım oynatalım alucara dikini.
İsim ne?
Abdullah Tekneci.
Abdullah abi nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Abdullah abi çok uzun yoldan geldik. Yemin ediyorum Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Mevlüt Öztekin'in çok selamı var.
Aleykümselam başım üstüne hürmetlerimiz.
Ta buraya selam getirdik.
Aleykümselam başım üstüne.
Başkanımızın selamını sana teslim ettim. Her kim varsa hepsine söyle.
Aleykümselam başım üstüne. Aleykümselam hemşerim. Allah razı olsun.
Çocuklara da teslim ettim zaten.
Siz İstanbul'dan geliyorsunuz.
İstanbul Kağıthane Belediyesi'nden ama biz çok uzun yollardan geliyoruz.
Ne? Ya tamam da siz nerelisiniz? Şey olarak, memleket olarak?
İstanbul Kağıthaneliyiz biz.
Kağıthane.
Tabii Kağıthaneliyiz.
Güzel. Güzel. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Tamam babacığım. Allah'a emanet ol. Köy böyle.
Sağ ol sizi. Evet.
Evet. Armutlu'ya geldik, selamı sana verdik baba.
Aleykümselam hemşerim. Başım üstüne.
Allah'a emanet ol babam, sağ ol.
Hürmetler.
Teşekkür ediyorum, var olasın.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim.
Fazla amca nasılsın?
Teşekkürler.
İyisin inşallah.
Hamdü sana olsun.
Sana bir selam getirdik. Armutlu Köyü'ne.
Aleykümselam.
Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Mevlüt Öztekin'in çok selamı var.
Aleykümselam. Hoş geldin, sefa geldiniz.
Selam ilettim sana.
Tamam, teşekkür ettim.
Allah'a emanet ol.
Allah razı olsun hepimiz.
Sağ ol babam, sevgiyle kal, sağ olasın.
Yar karşıdan geliyor işve ile naz ile. Yar karşıdan geliyor işve ile naz ile.
Armutlu'da güzel havası, güzel insanıyla karşıladı bizi. Gönüllerimizi ısıttı. Mevlüt Başkanımızın selamını aldı. Bizim gönlümüze de hoş sohbet, güzel anlar bıraktı. Ayrılmak zor olsa da yola koyulalım iyisi mi? Rotamızı şimdi de Boyluca köylerine çeviriyoruz.
Yine mi süsleniyor Alucra'nın dağları? Yine mi süsleniyor Karahisar'ın dağları? Gülelim oynayalım gelmez gençlik çağlar. Gülelim oynayalım dönmez gençlik çağlar. Dokunmayın kuruya taze biçmen ekini. Biraz da oynasınlar alucara dikini. Dokunmayın kuruya taze biçmen ekini. Çalalım oynatalım alucara dikini.
İsim ne?
Bekir orası benim ismim.
Burası neresi Bekir Bey?
Burası BOYLUCA Köyü.
Alucra Boyluca Köyü.
Alucra BOYLUCA Köyü, evet.
Boyluca Köyü'ne geldik bugün.
Evet, hoş geldiniz.
Size bir selam getirdim. Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Mevlüt Öztekin'in çok selamı var.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Aleykümselam.
İyisin inşallah.
Allah
Senin ismin ne?
Semih abi.
Semihciğim buralı mısın?
Buralıyız ama İstanbul'da yaşıyoruz.
Hava ne güzel ya.
Hava güzel, daha da güzel abi.
Vallahi. Sana da başkanımızın çok selamı var.
Aleykümselam abi.
Sizin isim ne?
Şaban Kirazlı.
Şaban Bey nasılsın?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Ha, iyisiniz.
Çok şükür sizleri sormalı.
Teşekkür ederim. Size de başkanımızın çok selamı var.
Aleykümselam.
Selamı aldık geldik size teslim ettik.
Zaten biz Kağıthaneliyiz.
İşte onun için de buralara kadar geldik.
Evet, evet, evet.
<laughs> Senin isim ne?
Hoş geldiniz.
Nuri Yar.
Nur abi nasılsın?
İyiyim.
Köyün kral bakkalcısı sensin.
Evet sahibi.
Kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
Burası çoktan.
100 ay, 100 sene, 50 sene var kesin.
Vay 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 vay. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullahi ve bereket.
İsim ne?
Süleyman Yar.
Süleyman abi bura neresi?
Burası BOYLUCA Köyü. Ekiz Mahallesi diye yazıyor bak. BOYLUCA Köyü Ekizoğulları.
Şıklar Camisi diyor.
Efendim?
Şıklar Camisi diyor.
Evet, evet, evet.
Abi sana bir selam getirdim.
Aleyküm selam.
Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Mevlüt Öztekin'den.
Hoş geldiniz, sabah geldiniz efendim.
Sana bir selam getirdim. Tüm boy selamı sana teslim ettim. Bu mahallenin bütün selamını sana verdim.
Sağ olun. Aha bu şey bizim enişte.
Ah. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Canım nasılsın?
Sağ olasın.
İsim?
Emrah Toprak.
Emrah'cığım nasılsın?
Allah razı olsun. Sağ ol.
Sana da selam getirdim Mevlüt Başkanımızdan, Kağıthane Belediye Başkanımızdan.
Tanıyorum kendisini, tanışıyoruz.
Ta buralara kadar geldik bak.
Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık.
Selamı getirdik. Bütün bu mahalleye selamı sana da tebligatını yaptım.
Sağ ol, sağ ol.
Sağlığını iyi, sıhhatini iyi.
Zaten kendisiyle görüşüyoruz biz. Biz de Ali Bey köylüyüz, Yeşilpınar.
La ne güzel. Eyvallah, ne güzel, ne güzel. İyisin.
İyi Allah'a şükür.
Mehmet nasılsın? Lan bu muhtarın, köyün muhtarı sen misin Mehmet?
Yok ben muhtarlığına işim yok.
Lan bu göbek ne göbek?
Ben muhtar değil.
Bu şapkayı bir tak bakayım. Şapkayı taksana, verdik şapkayı bir tak bakayım şapkayı. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim Allah şükürler olsun.
Sağlığın saatin iyi.
İyi canım sağ ol.
Ne iş yapıyorsun burada?
Çiftçilik.
Çiftçilik yapıyorsun. Ne yetişiyor burada?
Buğday. Cavdar he.
Buğday, bol bol buğday. Karşılara baksana, oralar hep senin galiba.
Var herhalde herkesin, köylünün.
Herkesin işte, senin de işte komple.
Millet verir mi yerini?
Evet peki, Allah'a emanet ol.
Sağ ol.
Kendinize iyi bakın. İsim ne?
Halil Kirazlı.
Halil abi nasılsın?
İyiyim, Allah'a şükürler olsun.
Halil abi bir selam getirdim, tebligat yapayım. Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Mevlüt Öztekin'in çok selamı var.
Aleyküm selam. Hoş geldin, sefa geldin.
İyisin inşallah.
Eyvallah.
Sizin isim ne?
Mehmet Yar.
Mehmet Yar. Mehmetciğim sana da çok selamlar var.
Teşekkür ederim. Sağ olunuz.
Aya bak ya, şekle bak.
O da terzi.
Cemale bak.
Terzi.
Vay yavrum vay. Çoraplara sokmuş pantolonun içine. Bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar ne? Bırak.
Terzi Ahmet de, Terzi Ahmet.
Terzi Ahmet neydisin? İyisin.
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim.
Yatıyorum vallahi.
Yatıyoruz ha burada merdiven üzerinde.
Başkanımızın sana çok selamı var Mevlüt Öztekin'in.
Aleykümselam, teşekkür ederim.
İyisin.
Hayırlı bayramlar. İyi.
Allah'ım daha iyisin efendim. Başkanımızın çok selamları var. Biz de selamı ilettik size. Sizi burada bu güzel havayla, bu güzel oksijenle Boyluca'da baş başa bırakıyoruz ve bizim yolumuz devam ediyor.
İyi akşamlar.
Çünkü uzun yollara gidiyoruz. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olasınız.
Yar karşıdan geliyor işve ile naz ile. Yar karşıdan geliyor işve ile naz ile. Çalalım oynayalım kemençeyle saz ile. Çalalım oynasınlar kemençeyle saz ile. Dokunmayın kuruya taze biçmen ekini. Biraz da oynasınlar alucara dikini. Dokunmayın kuruya taze biçmen ekini. Çalalım oynatalım alucara dikini.
Boyluca köyler, boyluca sohbetler. Gün nasıl geçti? Ne siz sorun ne biz anlatalım. Şahane ki ne şahane. Kağıthane'den çıktığımız bu gönül yolculuğuyla bugün de bizim için unutulmayacak günlerden. Bize eşlik eden sizlerse gönül yolcularımızsınız birer birer. Anadolu topraklarından bugün de veda. Hep ne deriz? Bugüne veda, yarına hasret. Selametle.
Biraz da oynasınlar alucara dikini. Dokunmayın kuruya taze biçmen ekini. Çalalım oynatalım alucara dikini. Karahisar'ın kalesi süsler bizim eller. Karahisar'ın kalesi süsler bizim eller. Büklüm büklüm gidiyor alucranın yollar. Büklüm büklüm gidiyor alucranın yollar. Dokunmayın kuruya taze biçmen ekini. Biraz da oynasınlar alucara dikini. Dokunmayın kuruya taze biçmen ekini. Çalalım oynatalım alucara dikini.
Kavuştuk kavuşmasına, buluştuk buluşmasına Hakk'ın izniyle de. Bir kez daha hatırlattık kendimize. Memleket yalnız bırakılmayı sevmez, gücenir, küser diye. Küsmesin, sevgi selamla bereket dolsun topraklarımız dedik. Tamamladık gönül yolculuğumuzu Allah'ın izniyle bu sefer. Daha çok niyetimiz var gerçekleştirilme hevesiyle içimizi kavuran. Daha çok gönül var kavuşma aşkıyla gözleri yollara dalan. Bu yolculukta selamımızı alan, gönlünü açan, bir de gönül selamını veren herkesin gönlüne, yüreğine sağlık. Bu canlarda bu heves oldukça özlemler kavuşmayla taçlanır. Topraklar canı gönülden selamla canlanır. Yine bir gönül selamıyla, selamet ve sevgiyle.